Merhaba arkadaşlar, Burdur Bucak'tayız. Kuytu Kebap'tayız. Burdur'un şişinin ünlü, yani Burdur şişinin güzel olduğunu duymuştum. Ben de tatmaya geldim. Kuytu Kebap'ta bir tane yiyeceğiz şimdi. Çok lezzetli. Biraz sulu. Hem kebaba benziyor, biraz da benzemiyor. Bir değişik bir tadı var. Çözemedim. Buraya geldiğimizde Burdur şişinin böyle yaptığımızda suyu çıkması lazımmış. Hakiki Burdur şişi olması için. Ve ağzımda öyle yaptığım anda ağzım sulanmaya başladı. Çok lezzetliydi. Burdur'a geldiğimizde, ya Burdur Bucak'a geldiğinizde Kuytu Kebap'ta Burdur şişini yemenizi öneririm. Çok lezzetli.
Mutlaka.
Görüşürüz.